Sedat Peker'den Fatih Portakal'a yanıt gecikmedi. Sedat Peker sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı paylaşımlarda "Kıymetli dostlarım, kendini gazeteci olarak tanımlayan bazı arkadaşlar cumartesi günü yaptığım paylaşımlar için galiba mesleki bir kompleks göstererek biz zaten bunları biliyorduk demişler. Bence bu şahıslar yazdığım tweetleri bile okumamışlar. Uyuşturucu baronu olarak bilinen Zindaşti ile ilgili bölümü yazıp tamamladıktan sonra bunları zaten Fatih Altaylı ve İsmail Saymaz'ın yaptığı haberlerden dolayı biliyorsunuz. Lütfen bundan sonra yazacaklarımı dikkatlice okuyun diye not düşmüştüm. Burhan Kuzu'nun benim yakınlarım vasıtasıyla Zindaşti'nin hasmı Orhan Üngan'la anlaşarak ona yardım etmeye başladığını sadece koca ülkede beş kişi biliyordu. Bu sebeple Orhan Üngan'ın Burhan Kuzu ile ilgili şikayetinden vazgeçtiğini, bu sefer de Orhan Üngan'ın çalışmaya başlayıp Sakarya Cumhuriyet Başsavcılığı ile görüştüğünü biliyor muydunuz? Ya da Burhan Kuzu'nun başka bir grup adına Ziraat Bankası'ndan kredi çıkartmaya çalıştığından haberdar mıydınız? Ya da yine başka bir suç grubu adına O Yakın Genel Müdürü'yle görüşmeler yaptığından haberdar mıydınız? Ya da Burhan Kuzu'nun adli tıptan para karşılığında rapor çıkardığından haberdar mıydınız? Tüm bunların ötesinde eski İran Cumhurbaşkanı'nın akrabasının konteyner içinde İskenderun Limanı'nın serbest bölgesine konteyner dolusu para geldiğinden haberiniz var mıydı? Burhan Kuzu'nun sosyal medya ile ilgili genç bir yardımcısı olduğunu söylemiştim. Bu kişiden haberdar mıydınız? Bu kişi de benden sonra birçok anlatımlarda bulundu. Orhan Üngan'ın isteği üzerine Zindaşti'nin avukatı hakkında kırmızı bülten çıkarmak için Interpol Daire Başkanı ile görüştüğünden hiç haberiniz var mıydı? Eğer vardı derseniz ben de size yalancısınız derim. Çünkü bu olayları üç dört kişi haricinde hiç kimse bilmiyordu. Bana karşı olan gıcıklığınızı, kızgınlığınızı, kıskançlığınızı bir kenara bırakırsanız ve bu konularla ilgili yakıştığı gibi haberler yaparsanız bence gazetecilik ahlakına daha layık bir şekilde davranmış olursunuz ifadelerine yer verdi.